Kanka, kardan dinozor yapalım mı?
T-Rex değil, T-Chex bu.
Bu sefer seni avlayacağım koca kertenkele. Anne! Ava giden dinozora yem olur.
Siparişiniz geldi. Bir Mahmut burger, bir yaban otlu ayran.
Bu ne ya? Ben balık söylemedim ki.
Ne yapıyorsun lan?
Yürüyorsun. Ben çok mübarek bir insanım. Ah! Sen hala benim kanalıma abone olmadın mı?
Oluyorum abi, hemen oluyorum.
Kargom nerede ya?
Ormanda saldırıya uğradık abi, özür dilerim. Taş fırından yeni çıktı, sıcak sıcak. Ananı avradını, elim yandı.
Abi bu ne ya? Bembeyaz olmuş her yer.
Kar bu. Taştan yumuşak, sudan soğuk.
Lan oğlum, ateşi buldum, sıcacık. Artık etleri pişiririz.
Ben böyle seviyorum.
Taşı icat etsem gene aynı olurdu. Bu yuvarlak taş niye dönüyor lan böyle?
Kardeşim bu kesin Mahmut'u kovalamak için icat edildi.
Aa kafa! Çok iyi vurdun. Bu oyunun adını tas top koyalım.
Bak şimdi nasıl kayıyorum. Abi bu dersi geçemedin. Taş devri dinozor yarışı başlasın.
Bas Dino, bas! Viraj içten benim.
Abi otluyor bu ya. Allah'ım, çok paranın beni değiştirip değiştirmediğini öğrenmem için ne olur bana bir şans ver.
Tevnya.
Bunların hepsi takas mı? Neyle aldın?
Beş Mahmut postunu krediyle aldım.
Ayağını yorganına göre uzat kanka.
Kanka, ne yapacaksın onunla? Çöp o. Sakla samanı, gelir zamanı.
Ben farklı bir yöntem deniyorum, sonuç alacağım.
Ne ekersen onu biçersin kanka.
Oğlum biraz ölç, biç, düzgün yap.
Boş ver, hemen bitsin yeter.
Acele işe şeytan karışır kanka.
Kanka, bir kıvılcım versene. Vallahi dino eti var.
Komşu komşunun külüne muhtaç işte.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Oğlum o su ne işe yarayacak ki?
Damlaya damlaya göl olur.
Yardım edeyim mi?
Vallahi iyi olur kardeşim.
İyilik eden iyilik bulur.
Videolarımın devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edebilirsin.